Türkiye veya Avrupa'dan Amerika pazarına açılmak isteyen girişimlerin en sık yaptığı hatalar neler, neler gözlemlediniz?
Girişimciler çok lokal düşünüyor. Maalesef kendileri öyle düşündüğü için işte öyle gelişiyor. Global bir startup yaratabileceklerine belki inanmıyorlar. Ona inanan girişimci, şimdi isim vermeyeyim, üç dört tane var San Francisco'da. Amerika'da çok başarılı olmuş Türk startupları var. Birincisi yaptıkları ürün globalde gidebiliyor olmalı. Bu çok önemli. İkincisi de kendi mindsetleri buna izin vermeli. Hani şimdi biz Türk'üz, Türkiye'de yap- yaptık, yapamadık, neyse burada giden orada gitmez, öyle bir şey yok. Yani açıkçası bir sorun varsa bu herkesin sorunu. Bir yerde başlayan bir startup başka bir yerde çok kolaylıkla ilerleyebilir. Sadece ona hazır olmak lazım, açık olmak lazım. Doğru zamanda doğru yerde olmak lazım. Hızlandırıcılar var. Piyasada melek yatırımcılar var. Amerika'da da şöyle bir şey, yani bu her yer için geçerli de burada önemli olan sizin product'ınız, yani ürününüz gerçekten yeteri kadar insanın sorununu çözüyor mu?